Merhaba arkadaşlar. Fiat Multipla için yalnızca iki motor sağlandı, 1,6 L, 103 beygir gücü benzinli motor ve dizel 1,9 JTD, 105 beygir gücü. Common Rail enjeksiyon sistemiyle. Dinamik açıdan dizel çok daha iyi. Pek çok avantajı vardır, yakıt kalitesine dayanıklıdır, sessizdir, yumuşaktır ve yüksek torka sahiptir. Tek zayıf nokta, er ya da geç değiştirilmesi gerekecek olan çift kütleli volandır. Bir süre sonra turboşarjı ve enjektörleri güncellemeniz gerekecek. Daha genç kopyalar aynı turbo dizel donatılmıştı ancak 110, 115 ve hatta 120 buggy'ye yükseltildi. 16 valfli benzinli motor, karmaşık teknik çözümlere sahip olmasa da kusursuz değildir. Eksantrik mili, silindirlerinden kayma eğiliminde olan dişli bir kayış tarafından tahrik edilir. Bu nedenle her 10 ila 15 bin km'de bir kontrol muayenesi yapılması gerekmektedir. Kayışın her 60 bin kilometrede bir değiştirilmesi gerekiyor. Ayrıca ateşleme bobinleri ve gaz kelebeği arızalanır. Diğer bir dezavantaj ise nispeten yüksek yakıt tüketimidir. 1999 yılında Fiat, doğal gazla çalışan Multipla Bi-Power'ı tanıttı. 1,6 litrelik ünite yalnızca 92 beygir gücü geliştirdi. Gaz, zeminin altındaki 4 silindirde saklanıyordu. Bu sürüm en kötü değerlendirmeleri aldı. Araba, motor için fazla ağırdı ve gaz tesisatının elektronik aksamı çalışıyordu. Yüksek kilometre performansında, emme valflerinde birikinti oluşması nedeniyle silindir kapağının hasar görmesi riski vardı. Süspansiyon oldukça sıkı ayarlar aldı ve kabindeki çukurlarda çalışması açıkça duyulabilir. Sakinliği ve nispeten hassas direksiyonu sayesinde kompakt minibüs oldukça itaatkardır. Ön aksta MacPherson payandaları bulunur ve arka aksta bir kirişe bağlı arka kollar bulunur. Yollarımızdaki koşu teçhizatı hızla tükeniyor. Tekerlek yatakları, direksiyon çubukları ve kollar aşınır. Eksikliklerin çoğu önemsizdir. Bunlar arasında arka kapının açılmasıyla ilgili sorunlar ve kırık yedek lastik kaldırıcısı yer alıyor. Zamanla koltukların plastiğinde çatlaklar oluşur ve katlama mekanizmasının kabloları aşınır. Arka cam sileceği de düzenli olarak arızalanıyor. Bir başka hoş olmayan sürpriz ise jeneratör muhafazasının patlaması veya far camının çatlamasıdır. İkincisi çok küçüktür ve çok ısınır. Soğuk su onlara çarptığında cam kırılabilir. 2003 yılındaki yeniden şekillendirmenin ardından tavan farları terk edildi ve tamponun üzerine standart şekilli optikler yerleştirildi. Artık camlarda sorun kalmadı. Diğer model arızalarını biliyorsanız, bunun hakkında yazdığınızdan emin olun.